Abi e, orası bir korkunç bir yerdi bu arada. Mekan gerçekten çok küçük. Şu kadarcık bir yerde duruyorduk İkinci yol.
O bölüm hangi bölüm bir hatırlatır mısınız izleyicilere?
İkinci O ikinci yol. İlkkan'ın ailesini aradı.
Ailesini aradı.
Ailesini arıyor. Ee, baba, baba, senin de babaannen mi ölüyor?
Mecit'in yanına.
Biri ölüyor.
Evet.
Mektuplar çıkıyor.
Evet.
Ha.
Mektuplarda anlaşılıyor ki senin ailen onlar değilmiş.
Değilmiş. Başka biri.
Ve sen çıkıyorsunuz aileyi aramaya başlıyorsunuz.
Evet, en son geldiğimiz adam artık orası. Hani gerçekten bir İlkkan'ın da sinir bozukluğu var. Benim de bir oyuncu olarak bazen olur ya bir sinir <laughs> bozukluğu oldu ve hani rolün durumuna da uygun diye. Abi sinirim bozuldu falan dedik. Çünkü Feyyaz da çok güzel eklendi işte. Bir, ya o kadar sakil ki bu. Şöyle falan jestler var. O yani çok kötü. Tam bu dünya.
Hayır, o, da, ama onda da bir şey var. O da bir durmuyor.
Birbirlerini tam sevemiyorlar.
Hani o bir yerde kesse bitecek o kriz belki ama sen de devam ediyorsun ona bir daha, bir daha falan.
Abi çünkü o şeyi hisset, oradaki o gıcıklığı hissedince onu artık
Sana yeter diyor çünkü o bir yer.
Daha fazla kaşınmak.
kaşımaya başlıyorsun.
Evet.
Çünkü benim o kadar hoşuma gitti ki o yani şu falan bu hani bu bunun o hıs hus on dakika sürse sürer yani. O kadar sinir bozucu benim için.
Daha sonra Macron'la galiba <laughs> Merkel'in böyle buna benzer bir görüntüsü olmuş. Twitter'da falan bayağı koymuş.
Ya öyle bir şey hatırlıyorum galiba.
Evet, evet, evet. Ee, Yılmaz sokak röportajında ne söyledi ya?
Abi bunu nasıl söyleyeyim şimdi ben?
Alelade günlük.
Bir şey söyledi mi yani?
Abi her, her gün kendi aramızda konuştuğumuz.
Feyyaz, gerçeği açıklar mısın lütfen? Şu gerçeği açıklayalım, kurtulalım.
Hadi Aziz.
Gerçekten mi ya?
Ha, ha, yani öyle bir açıklıyorum.
Evet.
Sokak röportajında ne konuşulduğunu açıklamayacağım. Söyleyeceğim şey şu. Ne İlkkan'ın ailesini biliyoruz, ne de sokak röportajında ne söylendiğini biz biliyoruz. Onları yazmadık. Biz Feyyaz'la konuşmadık bile.
Evet abi maalesef.
<laughs>
Gerçek bu. Hakikaten. Çünkü ne önemi var ki bunun yani?
Evet abi.
Hayır diyorum ki şimdi mesela yazsanız yazarsınız. Geriye dönük olarak. Ne? Kim ne bilecek?
Yazsak yazarız da e, yani o bölümlerin içerisindeki zaten onların bütün meselesi ya, onların yazılmamış olması.
Evet.
Çok güzel. Bir de e, Aziz şeyi çok merak ediyorum. Ethem'in başına niye sürekli bir şey geliyor abi?
Abi e,
Kim bu Ethem? Bir de nasıl bir gıcığınız var herife yani?
bunu da bilmiyoruz işte. Bunu da bilmiyoruz. E, seyirciyle birlikteyiz biz de. Ethem Feyyazların, Yılmazların yakın bir arkadaşı. Çok da seviyorlar ama araya yıllar girmiş. Başına gelenlerden ötürü bir türlü görüşemiyorlar. İşte e, tekrar eden şaka tabir ettiğimiz.
Sürekli bir şey var.
Orada e, keyifleri iyi olduğu zaman. Biz Ethem yazmıyoruz değil mi bu arada senaryoya? Belki bir iki yerde yazmışızdır.
Yok.
Siz sette çıkarıyorsunuz.
Bütün oyun, oyuncularımızın kafasında var Ethem. Ve işte genelde hep benden bekliyorlar.
Evet.
Benim başlatmamı
Ve
Ha yok, senaryoda kimsenin eline
bekliyorlar.
Candaş şöyle
gitmiyor.
Yok.
muazzam anlar oluyor.
Ben şey diye giriyorum. İşte WhatsApp grubuna baktınız mı diye.
Feyyaz şak diye diyor ki kulağı kesilmiş. <laughs> Kıvanç da sanki bu bir tekste yazıyor gibi. Diyor ki öbürü de mi?
Ben mesela şeyi seviyorum.
Mükemmel bir hareket bu.
Ee, işte e, Ethem hastaneye yatmış, e, işte epilasyona gidiyor, vücudunu yakıyorlar diyorum. İlkkan diyor ki kendisini mi diyor. Çünkü Ethem'e bir şey olmaz çünkü Ethem'in çevresindekilere bir şey olur
Evet hep. Çok güzel o.
Evet, o ilkti.
diyor.
<laughs>
Ben de diyorum ki maalesef kendisini <laughs> diyorum.
Nasıl hikaye?
Mesela benim o sevdiğim, yani o ekipte Ethem'in ne yaşadığı önemli değil. Bizzat Ethem yaşadığı için konuşuluyormuş gibi oluyor. Onu seviyorum mesela ben.
Ama bu planlanan bir şey değil, senaryoda da yok. Bir anda senin aklına gelmesi gerekiyor ve onu pat diye atıyorsun ortaya.
Evet, bazı anlar var. Ee, mesela sahnemiz bitiyor. Normalde kestik olması lazım ama reji hep şeyi bekliyor. Oyuncularımız manyakça bir şey yapar mı acaba esini bekletiyor. Ee, herkesin, bütün oyuncularımızın aklında Ethem karakteri var. Yani o duruma adapteler yani. Benim aklıma bir şey geliyor, atıyorum ortaya.
Adapteyim ulan, adapte.
Onlar da e, içine giriyor ve Ethem'in başına bir şey geliyor.